Kaşkaylardaki inanç, töre ve folklor göre kurt konusunda Arsalan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Her önce Kaşkayların harda olduğunu konuşarız. İran'da, İran ülkesinin güneyinde o Basra Körfezi'ne yakın. O Basra Körfezi'ne bu yeşil yerlerde, buralarda Kaşkaylar turan yerlerdir. Ve İran güneyinde Kaşkay Türkler var. Kaşkaylardan sonra İnanurlar, Baharurlar ve başka Türk yerleri, Xələclər var, Afşarlar var. Kaşkayların en çoxu o Fars eyaletinde, o Şiraz'a yakın oralardadırlar. Ama ondan sonra da gelen ki fotoğraf belki İran'ın İsfahan şehrinde ve eyaletinde, o Selçuklular payitaxtında ve Safeviler payitaxtında orada da Türk toplumları vardır. Burada Xuzistan'da vardır, Kerman şehrinde vardır bu eyaletlerde. Ve Çarmalı Bəxtiyari dedik torpaqlarda, eyalette Türk toplumları var. Yani İran'ın her yerinde dedik Türk'ün yurdudur bu eyaletlerde ve burada Azerbaycanımızdır. Artık kaynaklarda İran'ın genelinde ve İran'da olan Türkler artık o İlxanlı zamanla gelen diyorlar veya bazen o Selçuklu ile birlikte gelen diyorlar ama biz artık kaynaklarda o Abbasi döneminde, yani o İslam Hilafeti, o Abbasi döneminde oralarda Türk toplumu var, Türk tarihi vardır. Ondan önce de Sasani zamanında biz Türk tarihi orada varımız. Sasani şahzadeleri o yakınlık 2000 yıl önce o zamanlarda oralarda Sasani şahzadelerini bazen Farsçada Hormuz Türkzad veya Türkoğlu diyorlar. Yani o bir Fars İmparatorluğu tanıyanı onun şahzadesini Türkoğlu diyorlar. Ama onlardan önce biz Teymere dağlarını var. Bu kaya resimlerinde biz 4000 ilden 5000 il qabaq bu arada Türk tamgaları varımızdır. O kaya tamgası tanıdığımız tamgalardan ve başka Türk tamgaları burada vardır. Belki burada Türk'ün tarihi buralarda en azından 4000'den 5000'in arasında bir belli şekilde gerekilir. Bir İleri. Ve bu tamgalar hala Kaşkayların arasında hələ o şekilde devam etmektedir. Yani hala gündem, yani bugün işlenir. Kaşkay eline bir folklorlar vardır. Kurt cigeri çocuk olanda, çocuk dünyaya gelende ona bir kurt cigeri verirlerdi. Belki o çocuk kurt gibi cesurlu ve güçlü olsun. Sonra kurdun pencesi, kurdun eli, kurdun dişi onlarla bir kolye dizerlerdi. Aşağıda heykel diyorlar veya boyun bağı diyorlar. Onu çocuğun boynuna asarlardı. Belki o kurdun dişi, kurdun vücudu, kurdun bedeni, o uşağı o pislikten, o hastalıktan korusun. Kaşkay'da atasözler işlenirdi. Kurd uşağı kurd olar veya kurdu ulamış biri ki çok şanslı insan olana kurdu ulamış diyerdik. Kurt dumanlı gini sever. Kurt ağzından simik çıxmaz olmaz. Kurdun gicini göstərir ki Qaşqaylar arasında bir gicli simvoldur. Kurt ez qonşusunu yemez. Ve bu da sonra bu çalışma kurtun Kaşkayı kültüründe sembolik konumda sözlü geleneklerdeki yansımlarını ve toplumsal kimliklerde rolünü incelemektedir. Kurt yalnızca doğal bir hayvan değildir. Cesaretini, özgürlüğünü ve kültürel hafızanın güçlü bir simgesidir Kaşkaylar arasında. Teşekkür ederim.